Evet arkadaşlar. Şeyi bir dakika ayarlayacağız. Yemliği temizleyelim. Yemliği bir temizleyelim. Yemlikleri pis. Yemliğin içine talaş. Evet. Şimdi arkadaşlar sadece helkede bunlara helkeyle yem veriyorum. Ezmeyi döküyorum böyle. Evet, görüyorsunuz. Bunu böyle veriyorum. Samansız verdim. Gördüğünüz gibi. Samansız verdim arkadaşlar. Birazdan çıkarıp ota da yayacağım. Babamın koyunlarını da yemini ayarlayayım. Evet arkadaşlar. Koyunları da bırakıyorum. Gel. Gel, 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 gel. Gel. Heh. Evet arkadaşlar. Benim koyunları bırakıyorum. Babamın koyunlarını doyurduk. Birazdan babam da kendi koyunlarını bırakacak. Ben de bunları yayacağım. Otlatacağım bugün. Böyle. Arkadaşlar herkese cümlete selamünaleyküm. Ben İlyas Balcı, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız şükür ben de çok iyiyim. İnşallah sizler de çok iyisinizdir. Gördüğünüz gibi bıraktık hayvanları. Sen yanımda. Gördüğünüz gibi o da eşlik ediyor bana. Hayvanları otlatıyoruz arkadaşlar böyle. Benim 6 tane kadar hayvanım var arkadaşlar. Bunlara bakıyorum. Biraz önce de gördüğünüz sade samansız arpa verdim. Dışarı bıraktım. İnce bir yem yani arpa. Dışarı bıraktım. Yayılır. Kapatırım. Akşam da öyle veriyorum arkadaşlar. Gece de veriyorum. Gece de. Gece ama samanlı veriyorum arkadaşlar. Yani saat şöyle sabah bırak saat 8-9'a kadar yayıyoruz, 9'a kadar kapatıyorum. Saat şöyle 12-1 gibi kalkıyorum, ince bir ufak samanlı da olsa bir arpa yem veriyorum. Bir de sabah veriyorum arkadaşlar, çok erken. Sonra bırakıyorum. Böyle.
Tabii ki hayvanlar kendilerini yavaş yavaş toparlıyor. Hava çok çünkü güzel oldu. Stresten uzak. Benim bulunduğum bölge biliyorsunuz <coughs> biraz tepe. Boğaz bir de arkadaşlar. Yani ve bu ne yazık ki Boğaz'dan da Ege Denizi'nin ne kadar soğuğu varsa hepsini alıyor bura. Bura o yüzden atıyorum yani şu mahalle arka taraf gördüğünüz yer mahalle arkadaşlar. Arka taraftaki o evlerin altına gittiğiniz zaman atıyorum burası 10 derece ise orası 15-16 derece. Yani emin olun yani bir 200-300 metre ileri gidip mahalle arasına girdiğimiz zaman aşağı doğru şey düşüyor. Sıcaklık seviyesi yükseliyor. Buraya geldiğimiz zaman düşüyor. Çünkü burası boğaz. Onun için sert bir rüzgar da var. Devamlı rüzgar var ama burada arkadaşlar. Yani yaz kış burada. Yazın da burada biz yorganla yatıyoruz yani. Öyle düşünün. Sadece bura. Onun için de böyle diyorlar. Bornova'dan giriyor rüzgar. Çünkü Bornova tarafı o taraf Manisa. Manisa'yı biliyorsunuz soğuk olur. Manisa tarafı. Bornova'dan rüzgar girer derler. Gaziemir'den çıkıyor derler. Yazın öyledir. Kışın da Ege Denizi'nden arkadaşlar biliyorsunuz Boğaz bu taraf. Ege Denizi'nden Gaziemir'den girer diyor derler. Manisa'dan çıkar derler. Bu şekilde. Yani mevsimine göre giriş çıkışlar belirli olmuyor. Böyle bu hayvancılığın değişmezse değişmezleri hayvan otlatmak. Zaten baharda geliyor. Baharda da güzel bir kırkım yaparız. Temiz bir de yıkarım. Ondan sonra güzel bir böyle telle ya da demirle bir böyle ağaç altlarını çeviremiyorum arkadaşlar. Yazın ne yazık ki görüyorsunuz hastalık. Şu görmüş olduğunuz beyaz arkadaşlar bakın görüyorsunuz. Beyaz böyle koza gibi örülmüş şeyler. Bunlar hastalık arkadaşlar. Çam hastalığı. Çam ağacının hastalığı. Bunların ne zararı var? Hayvanlara çok zararı var. Canlıya çok zararı var. Yani insan içinde çok zararı var. Onun tozu, börtü böceği şeyi aşağı iniyor. İnsanla temas ettiği zaman ya da hayvanlarla yara bere döküyor. İsilik oluyor. Yani hayvan böyle ne derler kaşıntı aşırı derecede kaşınıyor. Yani hastanelik edebilecek şekilde yapıyor. Onu da ben gerçi çok oldu böyle gözüm gözüm kapandı kaşınmaktan. Bir gün hiç bilmiyorduk yani hastalığın böyle şey oldu. Eskiden benim ahırım, damlarım bu ağaçların altındaydı arkadaşlar. Bir gün yatıyorum böyle etrafım böyle inanılmaz derecede kaşınmaya başladı. Sonra babam kaşınmaya başladı. Koyunlara, kuzulara baktım, köpeğe baktım. Hepsi kaşınıyor. Çok kötü yara döküyoruz. Dedim burada bir sıkıntı var. Yine de çözemedim. Hani ben dedim ya uyuza mı yakalandık falan.
Ama ben buradan uzaklaştığım zaman atıyorum koyunları alıp meraya gidiyorum ya. Gittiğim zaman hayvanlar da rahatlıyor, ben de rahatlıyorum. Böyle kaşıntı maşıntı gidiyor. Ağaçların altına geldik mi kaşıntı yeniden başlıyor. Ya ne olur ne olur diye bir şey yaptım, araştırdım. Tarım Köyleri Bakanlığı'na gittim. Dedim böyle böyle dedim. O da bana dedi ki çam ağaçlarının altında mı yerin? Hatta buraya geldilerdi. Kulak küpesi takacaklardı o zaman. Yani 2017 dediğim bu dönem. 2018'e giriş. Geldi baktı. Dedi bu çam hastalığı dedi. Bir şey diyorlardı, unuttum. Tırtıl böyle böcekler var. Bunlar dedi tahriş eder. İnsana şey olur. İnsanı rahatsız eder. Buradan ahırı kaldır dediler. Damı buradan kaldırdım. Gördüğünüz gibi yani çamların altından kaldırdım. Oraya aldım arkadaşlar. Ondan sonra artık burada yazın koyunları da koymuyoruz. Çünkü eskiden ahır yapıyordum, dam yapıyordum. Hani yazlık yer yapıyordum, çeviriyordum. Şimdi yapamıyorum. Yaptım mı yazın misal hayvanlar dökülüyor. Onun için ağaç altı arıyorum. Ya şu aşağıda zeytinler var. Zeytinlerin etrafını çevireceğim. Ya da arkadaşlar buraya dışarı çevireceğim. Şeyle üstünü örteceğim. Şey bu siyah fileli şeyler var ya. Yazlıkçılar yapar. Ondan ya da kargılar var burada. Ben kamış örgü asır dedikleri böyle. Kargıları örmüşler böyle. Bu bazen biz Alaçatı'ya, Urla'ya, Seferihisar'a ürün götürmeye gittiğimizde yol kenarlarında görüyorum böyle. Onlardan alacağım. Hayvanların üstünü ya da onlardan örteceğim ki güneşten korunması için. Böyle <clears throat> otluyla görüyorsunuz. Yani herhangi bir sıkıntı yok otlamasında. Arpalarını yediler. Birazdan da sularını veririm. Yalama taşları var zaten arkadaşlar. Suları da var. Yine bir kontrol ederim. Paşanın da suyunu vereceğim. Hastalığım için böyle iyi temennilerde bulunan arkadaşlarıma, bana arayıp bana mesaj atan, gerekse arayan arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Sorduğunuz için. Arkadaşlar kolum iyi, iyiye gidiyor. Yani belki de 2 gün dinlendiğim içindir. Hani şey rapor oldu mu? Yani yarın göreceğiz bakayım. Yarın çalıştığımda yani sabah işbaşı yapayım, öğlene doğru bakacağız bakayım. Hani inşallah çok bir şey yoktur. Bana sporcu yırtılması dediler arkadaşlar. Kaslarda sporcu yırtılması var dediler. Krem verdi, hap verdi. Onu da daha alamadık. Dün işler yoğundu. Bugün gideceğim eczaneden o ilaçlarımı alacağım. Kullan dediler. Melemi falan sür, ilacını kullan dediler.
Bak çok fazla zorlama, daha da büyürse dedi ameliyatlık duruma kadar gidebilir dedi. Çünkü kas yırtılmış yani dedi. Bir de bunlar kalpten falan şüpheleniyorlardı arkadaşlar. Beni işte makineye falan bağladılar. Kalbimin şeyini çektiler. Ondan sonra kan verdim. Tansiyonuma falan baktılar. Sonra doktor dedi bir şeye çık bakayım. Ne derler? Dartıya çıktım. <laughs> 130 kilo geldim. Bana böyle yaptı. Dedi kanın tertemiz, hormonların tertemiz. Kalbin saat gibi tıkır tıkır çalışıyor maşallah, iyi. Böyle sağlıklı bir şişko ilk defa görüyorum dedi. Arkadaşlar ben ona da söyledim, doktora da dedim doktor bey böyle böyle ben zamanında spor yapıyorduk. Yani biz spor yapıyorduk arkadaşlar. Ben bir de doğdum doğalı, yani çocukluğumuzdan belli biz hep bir öyle bir hareketlilik vardı bizde. Ben çok hareketli bir çocuktum. Bu da bana çok faydası oldu. Yani zamanında yaptığım sporun faydası arkadaşlar. Kan da veriyorum ben Kızılay'a düzenli olarak her 4 ayda bir kan da veriyorum arkadaşlar. Kan da veriyorum. İşte arkadaşlar Sera gidiyor bak gel. Bakın arkadaşlar. Bakın Sera'yı babam çağırdı. Sera'yı çağırdı. <clears throat> Sera'yı oraya koyun kesmiştik arkadaşlar. Koyuna et. Bak orada görüyorsunuz yiyor Sera. Babam oraya Sera'ya et verdi arkadaşlar. Sera et yiyor. Çok sağlam bir köpek. İşte zamanında yapmış olduğumuz sporun da faydası var. Bir de arkadaşlar ben hep çalıştım. Ben Adana doğma büyümeyim. Yani 18 yaşına kadar Adana'da doğduk, büyüdük. Bizim 30 dönüm tarla vardı evin önünde. Sulama kanalının yanında. Ben 9 yaşında hem okuyup hem fırında çalışıyordum. 9 yaşında başladık şeye. Hem tarlalarda çalışıyorduk. Koyun güdüyorduk. At arabamız vardı. İşte at arabasıyla gidip karnabahar satıyorduk. Lahana, marul satıyorduk. Ekip kendimiz ekiyorduk. Yazın işte patlıcan, karpuz. Ondan sonra biber, domates, bu türlü mısır, darı, kaynatmalık mısır. Bunları ekerdik, toplardık. Yazın, kışın karnabahar lahana satardık. Yazın da bunları satardık. Yazlık ürünler, domatestir, şeydir. Ve akşam da saat 10'da ben fırında işbaşı yapardım. Sabah 10'a kadar arkadaşlar çalışırdım. Gün gelir çift iş yapardık. Hem hamur yoğurur hem de bastona, yani ekmeğe şekil verdiğimiz tek tek var ya, onu yapardık. Günde 10.000 ekmek çıkarırdık öyle. 10'da işimiz biterdi. Tam eve gideceğiz işte bazen, yani ara sıra olurdu o da şey. Un kamyoneti tırı gelirdi. Hadi bunu indirin derlerdi.
Bir de onu indirirdik. Bir de tarlaya yani atıyorum 250-300 tane un indirirdik, sırtımda indirirdim. Ondan sonra da tarlaya giderdik. Tarlada ırgatlarla çapa yapardık. Koyunları güderdik, inekleri sağardık. Yani hiç durmadık. Yani çocukluğumuz, gençlik yıllarımız olduğu gibi hep böyle bir yoğun çalışma temposunda geçti. Sulama kanalında tabii ki hayatın çevre koşullarının vermiş olduğu şey de var. Sulama kanalı da yakın. Yaz geldiği zaman da gece gündüz sulama kanalında yüzerdik arkadaşlar. Fırında mesela çalışıyoruz, ara verirdik. Yarım saat, fırına da yakındı. Bizim eve de yakındı şey. Sulama kanalı. Fırın da bizim eve yakın. Bir arada yol geçiyordu. Sadece yol vardı. Yani seslendiğimiz zaman fırındaki arkadaşlar görüyordu, duyuyordu bizi. Gidiyorduk arkadaşlar, ara verdiğimiz zaman şeyde sulama kanalında yüzer. Geri gelir işbaşı yapardık. Yine ara verirdik. Atıyorum 5 hamur. 5 hamurda ara verdik. Her hamur ara verişinde gider elbiselerle, sırtlarla sulama kanalına atlardık. Yüzerdik. Yazın sıcağı anca öyle geçerdi. Gelirdik ondan sonra yine hamur yoğurur, ekmek çıkartırdık. Böyle bir süreç yaşamıştık biz. Yani gençliğim 20 yaşına kadar, 18-19 yaşına kadar böyle bir süreç. Ondan sonra İzmir'e geldik. İzmir'de devam ettim. İzmir'de bir müddet fırıncılığa devam ettim. Sonra operatörlüğe devam ettim. Operatörlük için şeyler yaptım. Ondan sonra en sonunda işte koyunlarla haşır neşiriz. Zaten biliyorsunuz koyunları, koyunculuk, keçicilik yaptım arkadaşlar. Bir müddet sahnen geçi, 300 tane sahnen geçim vardı benim. Onlarla onu yaptım. İnek aldım, inek baktım. Sonra tavukçuluk yaptım arkadaşlar. Bir müddet, yani 4-5 senede tavukçuluk yaptım arkadaşlar burada. Yumurta tavukçuluğu, yumurta satıyordum. Yani anlayacağınız bayağı bir hayvancılıkta, tarımda, şeyde bayağı bir aktif bulunduk. Onun da bir faydası var yani benim sağlığım açısından, sağlamlığım açısından. Böyle beni tanımanız açısından. Ha bir de antrenmana gidiyorduk arkadaşlar. Bu kadar şey vardı. O zamanlar kickbox antrenmanları vardı. Ha kickbox antrenmanlarına da yani dediğim gibi hiç durmak yoktu. Günde 2-3 saat, 3-4 saat uykuyla bütün bu işleri yapabiliyorduk. Şimdi artık yaşlandık tabii. 40 küsüre geldik. Artık durulduk. Yine de iyiyiz Allah'a çok şükür. Doktorlar bana güzel haber verdi arkadaşlar. Böyle başınızı şişiriyorum, kusura bakmayın. Beni de tanımanız için hani şey yaptım, anlattım bunu. Hani kısa özetini geçtim hayatımın.
Hayvanlar merada otlatılmalı arkadaşlar. İlla ki otlatılmalı. Meraya girmeli. Saatlerce otlatılmalı. Yani bunun bir saat belirtisi yoktur arkadaşlar. 3 saat, 5 saat değil. Merada ne kadar tutarsanız o kadar hayvan kar eder. Kar edersiniz. Hem bütçenize, hayvanların yem masrafı, hem de hayvanların hem bütçenize kar, hayvanların yem masrafından düşersiniz yarı yarıya, hem de hayvanlar daha sağlıklı olur. Böyle. Şimdi zaten bahar geldi, kuzulama dönemi hep zaten bu otların hep süte de çok faydası olur. 1-1,5 ay sonra artık yani bu otların suyu da çekildiği zaman yani suyu yavaş yavaş çekiliyor. Şimdi atıyorum %80 suluysa ot, Nisan'da, yani önümüzdeki ay Nisan'da %60 su kalır. Mayıs'ta %20 su kalır. Haziran'ın başında atıyorum su hiç kalmaz. Kurur böyle otlar. Kuru ota yedi mi hayvana daha da yarıyor. Ete kadar gidiyor. Tabii ki sütün de baharın vermiş olduğu şeyle zamanla Nisan, Mayıs, yani Nisan, Mayıs, Haziran'ın otunu yiyen hayvanların süt kalitesi de içindeki içeriği de çok artıyor. Tabii tavukların da yumurta içeriği kalitesi daha da artıyor arkadaşlar. Dediğim gibi kışın yağmur bereket getirir. Baharda bereket devam eder. Yazında artık yokluğa gelirsiniz arkadaşlar. Otlar kurur. Sular çekilir. Onun için hayvanı biz burada İzmir, ben kendi adıma söyleyeyim. İzmir'de biz hayvanları yaklaşık 8,5 ay, yani 9 ay, 8-9 ay otlatıyoruz. 3 ay en fazla otlatamıyoruz. O da yağmur yoğun yağıyor, yıldırım mıldırım derken. Arkadaşlar yaylım. Devam yayılıma. Paşa ile Sera birini gördü galiba. Avlıyor. Sera birini görüyor, avlıyor arkadaşlar. Paşa da hemen otomatikmen kulübeden avlıyor. Görüyorsunuz. Birini gördü aşağıda Sera. Büyük ihtimal. Hava güzel arkadaşlar. Bahar havası. Çok süper. Otlamaya devam. Arkadaşlar doyuma geldiler. Şimdi içeri alacağım. Babam da koyunları getirdi, dişileri. Otlattı, içeri aldı. Ben de bunları alacağım şimdi. Karnımı doyuracağım. İlacımı içeceğim. Ondan sonra biraz şey durduktan sonra bunları yine bırakacağım. Yine otlatacağız.
Gel bakın gençler. İşte arkadaşlar. Doydular arkadaşlar, gidiyorlar. Suya gidiyorlar. Kapı kapanmış. Dur dur. Açayım. Dur. Kapıyı açak. Böyle. Şu kalan ezmeyi de dökeyim. Arkadaşlar. Gel. Gel. Pis. Hadi bak. İşte. Doydur arkadaşlar. Ezmeyi de yemiyorlar. Dur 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 dur. Dur. Heh. Heh. Ye ye ye. Dur. Şöyle dağıtalım. Heh. Heh. Evet. Erkekler de burada arkadaşlar. Biraz sonra erkekleri bırakacağız otlatmaya. Ondan sonra şöyle saat öğleden sonra da bunları otlatır babam. Getirir. Ben de kuzuları yine bırakırım. Koyunları benim. Öyle. İyi seyirler. Arkadaşlar kanalımı beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın diyorum. Gördüğünüz gibi hayvancılıkla uğraşıyorum. Bir de ayrıyeten başka bir iş, bir firmada çalışıyorum. Yani çift iş yapıyorum. İnşallah başarılı olurum koyunlar için.
Açıkçası çalışıyorum. Yavaş yavaş hayvanlarımı da çoğaltacağım. Bana destek olup abone olduğunuz için de çok teşekkür ederim. Takip ettiğiniz için de, mesajlarınız için de çok teşekkür ederim. Bugünlük bunları bu şekilde şey yaptım. Bundan sonra da yayacağım, otlatacağım ama bu videoyu öğlene kadar çektim. Siz izleyin. Öğleden sonra da akşama kadar çekeceğim videoyu ve bir dahaki diğer yarın da çekeceğim videoyu, ikisini bir araya getirip yarın paylaşacağım arkadaşlar. Bu videoyu bugün burada paylaşıyorum. Yani buraya kadar olan videoyu paylaşacağım. Herkese iyi seyirler. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.